Günaydın. Mutlu pazarlar herkese. Klasik pazar gününden hepinize hayırlı sabahlar. Hatta soğuk bir pazar gününden demeliydim. Hava buz gibi canlar, biz üşüyoruz. Ama şu an saatlerimiz daha saat 10. Yataktan yeni kalktık. Bu yüzden üşüyoruz. Birazdan herhalde içeriye güneş girer, biraz ısınır. Kızım.
Yoksa klimayı açacağız.
Yoksa klimayı açacağız. Herhalde klimaları artık, ısıtıcıları yani erken açacağız biz bu sene.
Tamam. Bu da. Hiç beğenmem ben. Üşüyorum zaten.
Üstüne yeleğini, ceketini geri giyer misin?
Hayır, onu da giyemeyeceğim.
O zaman bunu askıya as. Yeleğini giy.
Ya bir şey sıkı geliyor bana.
Öbür bluzlarından birini giy anneciğim. Kuzum. Günaydın Nilay. Nilay. Daha Nilay uyanamadı. Nilay. <laughs> Gel öpücük vermedin sen bana ya. Ben seni öpmedim ama. Öpmezsem günüm iyi geçmez benim. Oh mis kokulum. Evet, ablanın yeleği çok güzel. Ablaya yelek örmemiz lazım. Bir tane yeleği var, başka da kalmadı. Küçüldü hep hepsi. Dün anneannen diyordu bir tane yelek öreyim ailene diye.
Bir daha. Bir daha.
Ay.
Bir daha, bir daha. Gel.
Ne yapıyor kız? Ay ay ay. Oh. Oh, ben de öpeyim. Ben de öpeyim.
Bana sarılmak yok mu?
Evet, sana sarılmıyor, beni öpmeye geldi. Öpeyim aşkım.
Bana sarılmak yok mu?
Oh.
Yok.
Yok. <laughs>
Sarılacağım.
Git sarıl hadi, ablaya da sarıl. Yiyecek seni abla, yiyecek.
Yemedim, öptüm. Beni öpmedin.
Evet, öp. <laughs> Ay, yürü ben seni oğlum. Bunlar bayan yanak. Bunlar bayan yanak. <laughs>
Beni öpmedin.
Oh. <laughs> Sarıl ablaya kızım, sarıl.
Çak. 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 Çak.
Canlarım, nasılsınız? Şöyle açayım. Evet. Biraz soğuk bir pazar günü. Ama hava soğuk da olsa kalplerimiz sıcak olsun. Canlar, hepiniz iyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz. Çok şükür. Ay, Kahvaltı hazırlayacağım. Çayı demledik. Alper yatıyor. Ya Aytuğ yatıyor daha. Ama önce şey yapayım. Yatak odasından şey alayım. Sepet alayım, geleyim.
Güm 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 sesler çıkacak.
Ablası. Sen şu Nilay'ın ayak şeyini giydiriver. Kucağına gelsin. Otursun. Bir de şu şeyini de değiştir.
Anne.
Ondan sonra. Kalın eşofman giydirmemiz lazım.
Ya.
Bence.
Getir ayağını. Ayağını getir.
Şunu giydir ablası bir de. Sen ayakkabısını giydire dur. Sonra bunu giydir. Tamam mı? Altındaki eşofman şöyle. Ben geliyorum.
Ya çocuklar duymazsın.
Şey alayım da giy. Nilay giy hadi kızım onları ayağına.
Genel izleyici kitlesi içindir.
Ah. Bu sana olmaz ki. Allah.
Hadi Alper hadi dur kalkın bakayım sesi.
Allah emin misin bunun Nilay'a olacağını?
Olmuyor mu? Ha?
Olmuyor evet.
O zaman şeyi vereyim dur. Ver bana. Emin misin olmadığına? Belki giydiremedim diyeceğim. Oldu işte kızım, nasıl olmadı?
Ben giydiremedim belki.
Otur aşkım sen şöyle. Ama önce eşofmanını giydir de dur. Oluyor oluyor. Sen al eşofmanını giydir onun. O eşofmanı çıkar. Ben de çamaşır işlerini bir halledeyim kahvaltı öncesi. Akşam kurutma makinesini hem kurutma makinesi zaten dün benim hem kurutma makinesi hem çamaşır makinesi hepsi full çalıştılar. En son kurutmada koyu renkliler falan vardı. Onları çıkarayım. Şeyde de yıkamada da normal renkliler var. Neyse şöyle yapayım da. Dün hep makineye çarşafları falan atmıştım. Yani full full makineler hep çalıştı. Hiç durmadan çalıştılar.
Şimdi kahvaltıyı hazırlamadan önce makineyi bir halledeyim de. Makinaları ayarlayayım. Ali çünkü iş kıyafetlerini de getirmiş. Bir de su falan kesilmeden sular da akıyor. Su kesilir bu sefer bana sıkıntı olur yine. O yüzden bunları ben bir şurada kalsın. Öteki sepeti ne yaptım? Bir tane daha sepet aldım ben. Ay hava serin. Yelekleri ve terlikleri giydik ayağımıza. Ekmek almaya gidiyoruz diyor Nilay. Ekmeğimiz var. Şu. Giydin mi Nilay? Aferin kızıma. Şunu çalıştırayım canım. Hemen kahvaltıyı hazırlayayım.
Yavaş yavaş.
Koy onları da atayım ben at. Su varken hemen at, çalıştıracağım. Sofrayı falan serin siz.
Sofrayı sereceğiz. Serdik şurada aldılar sen.
Tamam. Şunu yatak odasına götür de. Kuru bunlar. Hemen şeyleri de atayım. Ali'nin iş kıyafetlerini atayım makineye.
Çöp de dökülecek.
Ama aşağı gidebilir miyim?
Neden annem?
Öyle.
Aşağıda daha yatıyor.
Ya bakacağım ya.
Bak da gel. Üstüne yelek giy.
Ceket.
Ceket giy, ceket. Heh, tamamdır. Sıra geldi. Artık kahvaltıyı hazırlayalım. Çay demlerken dökülmüş. Gece yeğenim gelmişti. Diğer abimin, büyük abimin oğlu. O gelmişti.
Ben geliyorum ben. Ceketimi giyeceğim.
Gece yeğenlerim aşağıda olduğu için hem köydeki abimin oğlu hem buradaki abimin oğlu, yani bütün kuzenler <laughs> toplandılar. Gece onlar oturdular. Anne ben dedi aşağıda oturayım Alper. Öyle söyledi. Dedim otur hadi. Her zaman bir araya gelemezsiniz böyle. Şimdi okulda açılıyor. Yeğenim de üniversiteye gidiyor. O da tekrardan gider okuluna. Tatil bitti. Aşkım. Oy ayakların üşümesin bir tane. Benim ayakların üşümesin. Kalk bakalım. Git abin uyandır hadi git. Artık uyanmış da kalkmıyor. Makinem akşam yıkanmıştı. Bardakları buradan alayım. Dün biliyorsunuz duvarları şey yapmaya diye başladık şükür Rabbime. Bakalım bugün de devamını yapacağız. Artık bugün alçı işini yapar. Hemen kahvaltıyı yapalım da.
Anne, oturacağım ben dolayı.
Dur. Ne anne? Ne dedin kızım, anlamadım dediğini.
Ayaklarını arabanın içine balı.
Kahvaltı burada kalsın.
3, 5, 7. Ne diyorsun annem sen? Anlamadım dediğini.
Su.
Ha?
Hayır, su, su.
Su mu istiyorsun? Suluğun şeyde kaldı, yatak odasında. Yok. Ha yok, ayakkabının üstüne koydum. Dur vereyim ben sana su. Gel. Gel Nilay. Nilay. Şimdi şunları da burada bırakmışım. Ben niye koymamış ki?
Sat.
Dün Ali sıyırmıştı şeyleri. Duvarları sıyırdı. Ha?
Sat.
Bugün de alçı çekecek. Artık yarın da boyar.
Yeter.
Yeter. Bu kadar. İki yudum. Bazen çok susamış oluyor. Böyle yani ya bir bardağa yakın su içtiği oluyor. Bazen de, ay ne yapıyorsun Nilay? Getir getir eşek, onu niye aldın eline, ver. İnşallah içindekiler kırılmadı. Kırılacak bir şey değil ama belli olmaz. Ya kızım niye oynuyorsun? Niye uğraşıyorsun bunlarla ya? 1, 2, 3. Bu şeye nereye koysam artık bir yer yok. Of. İşte onlar oturdular. Alper, yeğenim, yeğenlerim falan. Alper yattı. Hani ben oturmayacağım, yatacağım dedi. O biraz maçı falan izledi. O yüzden şu an Alper yatıyor daha. Kalkar mı artık bilmiyorum ama çatal kalmış. Benim çatallar daha aşağıda, annemden gelmedi. Bir kısmı daha aşağıda. Ama bir de çatalım çok az kalmış benim ya. Çatal almam lazım. Bazen şu arka balkonda ara var. Oraya sofraları sirkeliyoruz ya. Çatallar oraya gidiyor. Düşüyor o tarafa. Açası artık. Ay bugün şu çiçeğimi ekseydim. Başka ne çıkarırım ben? Zeytin. Şu zeytini şey yapayım. <clears throat> Ay, yani. Dün işte şey yaptık. Sıyırma işini yaptı Ali dün, zaten videoda izlemişsinizdir. Duvarı sıyırma işini yaptı. Bugün de dolgu dediğim yani alçıyla mı artık sıvay şeyle mi harçla mı yapacak, neyle yapacak inanın ben de bilmiyorum. Bugün de onu yapacak. Ne kadar yetiştirebilirse yani saat 3'te işe gidecek. O yüzden ne kadar yetiştirebilirse. Ay su kesilmiş. Bak demin Allah'ım ya kalktığımızda su vardı ya. Suyu kesmişler. Allah kahretmesin değil mi? İnanın ki bıktım artık. Her gün su kesilir mi? Kurban olduğum Allah'ım. Dağ başında mı yaşıyoruz ya? Dağ başında mı yaşıyoruz? Her gün su kesilir mi? Yapmak istediğin her iş kalıyor, yapamıyorsun. Dün var ya, dün sabah gene su kesikti. Ben bayağı bir söylendim, sinirlendim. Bir görseniz beni. Ama gerçekten sinirlenmemek de elde değil ya. Diyorsun ki akşamdan niyetleniyorsun. Yarın diyorum halı atarım, kilim atarım makineye, işte perdeleri söker atarım falan. Sabah oluyor bakıyorsun su yok akşama kadar. Hiçbir iş yapamıyorsun. Suyla yapabileceğin hiçbir şey. Balkon yıkayamıyorsun. Ha, dün mesela halıyı yıkayacaktım. Su kesip vazgeçtim. Yıkamacıyı aradım. Yıkamacı da 15 gün sonra getiririm diyor. Benim başka yedek halım yok. Ben 15 gün ne yapacağım halısız? Üf, sinir bozucu bir durum. Daha büyük bir şey koyayım da. Küçük tabakta karıştırılmıyor çünkü. Ay, limon sıkmayı unuttum. Su yok. Aşağıda mıydın?
Ne?
Aşağıda mıydın sen?
Sadece Erdem abim ve anneannem uyanmıştı.
He.
Neyse halıya bir çözüm buldum da ben. Sonra şey yaparım size. Paylaşırım sizinle. Şu şey işi bitsin de. Evin duvar işleri bir bitsin. Ondan sonra. Bunu da aldık. Yiyemedik doğru düzgün de. Ne bileyim sonradan canım istemedi. Gelsin diye koyuyorum sofraya. Of, şükür Rabbim sana. Zeytinleri artık yerine kaldırırım. Şu bidonun birini şey yapıyorum. Dün acaba dedik altında, bak bugün akmamış. Dün biraz akmış. Neden aktı diye delik mi var falan dedim ama sularını çok fazla koymuşum. Biraz suyunu eksilttim ikisinin de şey olmadı. Dışını falan da hemen yıkıyorum. Böyle çünkü içinden yağlı su akıyor ya. Bak bugün akmadı. Şey yaparım, kaldırırım bu ikisini artık. Bunu da zaten tatlandırıyorum günlük.